Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer. Sizlerle birlikte şok marketlere 20 Mayıs'ta gelecek indirimli ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Ariel sıvı deterjan çeşitleri 25 lira. Cif tüm yüzeyler 750 mililitrelik 13 lira. İkinci ürün %50 indirimli 6,50. Rinso'dan 960 mililitrelik konsantre yumuşatıcı var 8 lira. Bingo'dan oksijenli çamaşır suyu artı sprey 14 lira. Dermokil'den 400 mililitrelik kolonya 11 lira. Foot Doctor elektronik ayak törpüsü var 30 lira. Softy'den altılı 3 katlı kağıt havlu 14 lira. Sleepy'den doğal ve organik ıslak havlu var 50'li paket 7 lira. Banyo lifi çeşitleri her biri 1,75. Orchid Platinum Ultra Pet 7,25, bir alana bir bedava. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti var. Yüzlü paket. Gliss'ten Sun Protect şampuan artı sıvı saç kremi var. Çantalı paket 25 lira. Yine Gliss'ten Biotech şampuan ve saç kremi çantalı paket 25 lira. Elidor'dan bakım kremi çeşitleri %40 indirimli 10,75. Siraseptin'den ayak bakım kremi var 7 lira. Pantene onarıcı saç bakım kremi var 13,75. Pantene argan saç bakım yağı 15 lira. Taft Spray Power 18 lira. Gliss'ten Oil Elixir sıvı saç kremi 12 lira. Hobby Enerji sert saç jölesi 7,75. Kral Şakir çocuk deodorantı 10 lira. Kral Şakir çocuk parfüm 18 lira. Sleepy'den üçlü jumbo bebek bezi 75 lira. Sizlerle birlikte 20 Mayıs tarihli şok aktüel ürünlerin bir kısmını inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.